Ayşe Reva, bak bak burada ne var? Neydi anneciğim bunun adı?
Beni hadi.
Metre sakız. Acaba Niloya hangisini seçecek? Buradaki renk renk bonibonları mı? Şu alttaki lollipopları mı seçecek?
Bir.
Aa Ayşe Reva bak emoji çikolatalar var. Aa buna ne olmuş? Anneciğim bu yumurtaya ne olmuş? Açılmış bu sürpriz yumurta. Jelibonlar da var burada. Hadi seç bakalım Niloya. Çevir anneciğim, Nilo'nun kafası niye öyle arkaya döndü?
Anne çişiyor.
Ayşe Reva abla niye beni böyle arkaya çeviriyorsun? Ver kızım ya şu Nilo'yu.
Anne, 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 ve yuya tüşü.
Bana ver. Hadi seç bak efendim. Küstü mü? Niye küstün Niloya?
Tüşü Pepe şete diye.
Pepe mi seçecek sanmış? Hayır Niloya sen seçeceksin. Küsme küsme. Hadi seç bakalım. Ayşe Reva abla ben metre sakızı seçiyorum.
Ne?
Aa, al bakalım. Al anneciğim Nilo'yu oturt oraya. Ver hakkını ona. Ayşe Reva abla, Ayşe Reva abla ne olur sıra bende olsun. Bende olsun.
Ne?
Tamam Pepe. Sıra bunda olsun mu anneciğim?
Yani
Niloya seçti. Sıra Pepe'de. Pepe'yi de tanıtalım. Bak Pepe burada.
bu
Neler var anneciğim?
da ya.
Çikolatalar var. Emoji çikolatalar. Şemsiye çikolataları da göster anneciğim.
Evet. Anne,
Ver bana onları. Yo yo buraya koyabilirsin. Şemsiye çikolataları göster.
ve
Wow, kocaman çikolata var Pepe. Bak burada minik minik jelibonlar var. Emoji çikolata seçsin bence ya.
anne bu şey.
Onu mu seçiyor kocaman çikolatayı? Oo harikasın Pepe.
Anne bir de bu şey.
Bir tane seçme hakkı var Ayşe Revacığım. Sıra sana geçiyor.
Ay Pepe bu da ya.
Bir tane Pepe.
Bak anne ben bak ben bu da şey.
Sen ne seçiyorsun?
Bu.
Aa Ayşe Reva.
Anne ben anne bu da şey.
Bir tane hakkın var evet ama sen hemen seçtin ha. Beni çok şaşırttın. Sen çok kararsızsın normalde.
Hı hı.
Hepsini istersin. Artık akıllanmışsın Ayşe Reva. Sen bakabilir miyim bir seçtiğine?
Anne, anne merak ederim.
Oyuncak hediyeli lollipop.
Ve bu şey.
Al. Şimdi sen ikinciyi mi seçeceksin? Ama herkes bir tane seçti.
Ama anne yiyor ya. Anne yiyor ya.
Uyudu mu Niloya? Aa, Pepe de uyumuş. Hadi o zaman bir tane daha seçsen. Şşş, onlar duymaz.
Anne evet biliyordu.
Hepsi mi senin olsun?
Evet.
Onlar uyumduysa hepsi senin olsun. Ay, tamam anneciğim al al. Uyumasalar da onlar da şaşkınlar. Daha mamalarını bile yemeden. Aa.
Evet bu da benim.
Anneciğim hayır hayır uyanınca ağlar Pepe. Zaten burada bir sürü mama aldın sen.
Hı hı.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi kaçır kaçır. Al şunları da saklan sen. Onlar uyanmadan hadi çabuk çabuk. Onu da koy şu tarafa koy, Pepe'yi de orada uyusun. Yavaş yavaş. Aa, afiyet olsun anneciğim sana. Bir sürü mamalarla şuraya saklan, oraya saklan, hemen hemen oraya saklan. Ben söylemem senin yerini. Harika.
Hadi afiyet olsun sana. Ayşe Reva. Çok tatlı minik minik yumurtalar getirdim. Pepe ile sana getirdim anne.
Aa! Ay, evet.
Hepsi senin olamaz. Dur bekle. Aa, ne yapıyorsun? Hayır hayır. Hepsi senin olamaz Ayşe Reva. Neye koydun? Buna mı koydun? Getir ben saklayayım, siz de bunları bulun, olur mu anneciğim? Hadi ver.
Ama anne ben kaldı ya.
Sen mi saklayacaksın? O zaman al. Sen sakla.
Ama
Pepe ile ben de bulayım. Çok tatlı çikolatalar biliyor musun bunlar?
ama evet.
Al bakalım hadi sakla o zaman.
Hadi ama işte hadi ya.
Biz gözümüzü kapatalım. Gel Pepe.
Hadi.
Şuraya kapatalım gözümüzü biz. Şöyle arkamızı dönelim anneciğim. Hadi bakalım. Pepe bakmasın o zaman sadece. Ben bakabilir miyim? Pepe bulsun. Hadi sakla. Ah, bir tanesi oraya.
Anne bak.
Bakmıyor. Aa, yavaş anneciğim. Tam bir tanesi orada dursun. Çok güzel.
Anne şurada.
Tamam. Aa, Pepe bulabilecek mi?
Anne bak.
Fırının içine koy. Fırının içine koy. Şu unicorn'u al anneciğim içinden.
Dede.
Şunu al bak bak şu şey, bu bulaşık makinesi mi?
Anne şunu koydu.
Tamam anneciğim aç orayı. Sığar mı ki oraya?
Evet.
Ay hadi bakalım oraya koy o zaman.
Şimdi.
Sığdı mı anneciğim?
Düş.
Kapat kapat.
Dede.
Ayşe bak şuraya koy bence birisini. Ha, anneciğim harika. Kapatalım orayı.
Bir, anne bir.
Birisini oraya koy anneciğim. Ee, aa Ayşe Reva gel gel gel. Gel yeter yeter. Gel bak şuraya da koy gel.
Ne?
Aa şuraya koyabilirsin. Bak şu atın altına koyabilirsin. Ay bulamayacak hiçbir yerden Pepe bunlar.
Ama iki, iki,
Bitti mi anneciğim? Ver onu bana, o kırılabilir. Ayşe Reva dolaba falan koymadın değil mi hiç?
ne? Yok yok bak boş.
Tamam. Şimdi bunu buraya bırakalım anneciğim. Pepe'yi hemen alayım. Pepe gel bakalım. Ayşe Reva abla gözümü aç Ayşe Reva abla.
Anne mesela Pepe de anne.
Şimdi yardım mı edeceksin?
Pepe şurada şuraya bak çok güzel.
Oraya falan mı baksın? Ayşe Reva abla evet bana yardım et Ayşe Reva abla.
Buldum.
Aa neyi buldu Ayşe Reva bakayım.
Beş.
Papatyalı olanı buldu. Yeşil. Oley oley oley.
Hadi elleri bul.
Nereye bakayım? Ayşe Reva abla. Nereye bakayım Ayşe Reva abla? Bana yardım et. Nereye baksın? Ayşe Reva nereye baksın?
Ee, şuraya
Sen çekil anneciğim. Söyle nerelere baksın?
şurada.
Buralara falan. Ayşe Reva abla hemen bulacağım. Çok teşekkür ederim bana yardım ettin.
Burada.
Şimdi hemen bulacağım. İşte bura. Aa! Anneciğim ne attın bir de sen para çikolata da mı attın içine?
Aynı şey diyor.
Aa, anneciğim onu bir çıkarsana içinden. Bak Pepe.
Yani mama paya.
Mama para bakayım anneciğim bir çevir.
Mama paya.
Mama para Pepe bu.
Açık.
Açma aç tamam anneciğim yemek istiyorsan aç.
Ama.
O senin olsun Pepe de bu yumurtaları bulsun. Ayşe Reva abla Ayşe Reva abla şurada var bir tane onu bana ver Ayşe Reva abla. Al bakalım.
Ah.
Tamam anneciğim, onu düzeltelim.
Anne yeşil.
Bir tanesi de bu.
Anne yeşil.
Pepe. Yüzük. <laughs> Ayşe abla şurada da gördüm. Ayşe abla bana yardım et, yardım et.
Ama şu.
Anneciğim şuna da yardım eder misin? Sen daha kendin çikolata yeme derdindesin ama. O zaman ben yardım edeyim. Dur.
Anne.
Yardım edeyim. Aa Ayşe abla alttakileri de gördüm. Alttakileri de gördüm. Hepsi çok güzel. Ay Pepe çok şanslısın. Ayşe ablan var ya çok basit yerlere saklamış senin için. Al hepsini de çıkardık bak. Bak gördün mü? Burada da sarılı pembeli var yumurta. Bu da yeşil yumurta. Hepsi çok güzel. Ayşe abla, Ayşe abla öpmek istiyorum seni. Ayşe abla benimle para çikolatanı da paylaşır mısın? Aa anneciğim paylaştın mı Pepe'yle? Isırsın bir tane. Hmm, hmm. <laughs> Dur Pepe, senin burada bir sürü yumurta çikolatan var. Bu bulduklarını şuraya koyalım hemen. Burada dursun Pepe. Biz bulmaya devam edelim o zaman. Şerife abla, Şerife abla sen hapur hapur yiyorsun ama ben hepsini bulduğumda yiyeceğim. Burada var mı acaba Şerife abla? Aç bakalım, aç bakalım. Aa anneciğim buldu. Bakayım hangisini buldu. Ver Pepe'nin o, Pepe'nin o. Neden düşürüyorsun? Aa onu da bazanın altına düşürdün Ayşe Reva. Niye düşürdün anneciğim oraya? Çekilir misin? Ayşe Reva abla ya ben yemeğim diye mi düşürdün? Nerede ya Ayşe Reva abla? Anneciğim ta ileriye gitmiş ya. Hep de bir sürü oyuncaklar da var bunun altından çıkan. Bakar mısın? Başka neler var Allah bilir bunun altında. Çikolata da gitti altına Pepe. Ayşe Reva abla ya.
Ada. Ada.
Neyse bu kadar çikolata bana yeter. Ver bana, ver bana, ver şunları. Aa buldum işte, buldum buldum. Buradaymış Pepe. Bak hemen bu taraftaymış bazanın. Al bakalım. Oley çok teşekkür ederim. Bir sürü benim yumurta çikolatam oldu. Oley.